İyi günler. Hedef Dedektör kırk senelik firma olup yerimiz İstanbul Karaköy'de yüksek kaldırımdadır. kırk seneden beri aynı yerde duruyoruz. Dedektör ve alan tarama konusunda uzman bir kadroyla e, aynı yerde duruyoruz. Şimdi size yeni bir model tavsiye edeceğiz. Golden Drum G D iki bin on beş Dijital Elektronik. Golden Drum G D iki bin on beş Dijital dört program. Altın, gümüş, boşluk, su. Düğmesini açıyoruz. Programları altın, gümüş, boşluk, su. Altına aldık. Her basışta enter'e basacaksınız. Altında bastınız. Gümüşü alıyorsunuz. Tekrar enter. Boşluğu aldınız. Tekrar enter. Suyu aldınız. Tekrar enter. Altında aldığınız zaman normal altın her bütün çeşitler çıkabiliyor. Küp içinde çıkabilir. Çeyrek çıkabilir. Osmanlı altın çıkabilir. Bizans çıkabilir. Gümüş de standart gümüş, işlenmiş işlenmemiş. Bu kave, boşluk, mezar, mahzen, mağara, lahit mezar, e, kemik, e, bunları da arayabiliyorsunuz. Water'da bildiğiniz gibi kuyu suları, çağlayanlar, bidon değil bak, bidon su zaten bidon içinde. Bu işlenmemiş kuyu içinde, çağlayanlar, akan sular. Bunları tespit edebiliyorsunuz. İki antenli. Bunlardan derinlik alabiliyorsunuz güzelce. dokuz volt pille çalışıyor. Bu kullanması basit. Burada yeri var. Aç. Artı eksi diye. Yani bunlara çok dikkat edin beyler. Artı eksi. Ters takıyorsunuz sonra. Kapağı var. Elçik böyle çekmeyeceksiniz. Böyle vidalı bu. Bakın vidalı. Vidalı. Takıyorsunuz. Tık bitti. Böyle kanatmaya yok. Anten. Anten de bakın böyle vidalı. Bunu da takıyorsunuz. Böyle çekmek yok. Böyle part diye bazı arkadaşlar çekiyor. Bunlardan derinlik alabiliyorsunuz. Açabiliyorsunuz derinlik için. Güzel bir cihaz. Kaç metre olduğunu görmek için. Bunları sipariş etmek için postaneye yani e, kart posta ödemeli gönderiyoruz. Postacı size getiriyor. Kutuyu açıyorsunuz, bakıyorsunuz. Cihaz okey. Sonra postacıya ödüyorsunuz parasını. Kullanmaya başlıyorsunuz. Bunlar iki yıl arızaya karşı garantisi var. Servis garantisi. Bizi sabah dokuz, akşam altıya kadar arayabiliyorsunuz. Bunu test amaçlı size bir tekrar gösterelim. Altınımızı koyalım. Kapatalım.
Altını aldık. Tekrar ediyorum, bu tip alan taramalarda önce ortadan buraya aldınız. Tekrar sağa geçiyorsunuz. Buradan beş metre. Ortadan aldınız, tekrar sola geçiyorsunuz. Tekrar aynı üçgen yapıp aynı yere dönecek. Okey, anlaştık. Şimdi bunu kullanması böyle. Mineralde etkilenmiyor. Taşlarımız var. Madenli mineralde etkilenmiyor. Güzel bir şey. Şimdi şuradan ilk önce ortadan tutuyoruz. Buradan aldık. Bir de solumuza geçelim tekrar. Aynı bölgeden evet, aynı bölgeye gösteriyor. Tekrardan sağa geçiyoruz. Üç yerden dedim bak, unutmayın bunu ha. Boyuna kafanıza vura vura söylüyorum bakın. Al, al, bunu kullanmak kolay. Sonra bunu böyle yürüyorsunuz. Bunu kullanmak basit, kolay. Deneye deneye. Ev gibi ortamlarda çalışmaz. Bak söylüyorum, ev gibi ortam. Neden? Her taraf metal. Üstüne geldi. Böyle kendi etrafında çalışır. Bunu arazilerde test edebilirsiniz. Bakın biz bunları zaten size göstermek için test amaçlı yapıyoruz. Test amaçlıdır, unutmayın. Toprak altında oksitlenmiş altınlar, altın oksit yapmaz. Etrafı oksit yapar, gaz yayar. O şuayı yakalar. Bu antenlerle birlikte o şuayı, şu kadarcık altın bu kadarcık olur, o şuayı yakalar. Biz test amaçlı yapıyoruz. Bak tekrar söylüyorum, test amaçlı. Nasıl çalıştığını, makinenin nasıl şey olduğunu tekrar tekrar size anlatıyoruz A'dan Z'ye ki göresiniz diye. Biz masa başında oturup da anlatmıyoruz size. Görüyorsunuz. Adamlar oturuyor masa başında. Ağızlarına sigaralar bilmem neler anlatıyorlar. Şu, diyorlar ki şöyle böyle. Bizde öyle bir şey yok. Şimdi altınımızı bir kazalım. Hem muhabbet edelim. Altında. Şimdi bunu pinpoint almaya kalksanız bindir. Ama bizde e, ithal malı pinpointer var. Bakın otuz beş kırk santimden gösteriyor. İki tane türlüdür. İleri itersiniz, ses yok. Işıkla çalışır. Ses yok, ışıkla lamba yanar. İki, ortaya alırsınız düğmeyi, ışık, ses çıkar. otuz beş kırk santimden rahatlıkla alabilirsiniz. Bugün bir pinpoint alsanız bin lira, bizde beş yüz lira. Kampanyada beş yüz lira.
Şimdi gümüşümüzü test ediyoruz. Aynı zamanda gümüşümüze de alalım. Gümüş. Gümüşümüzü atıyoruz. Arkadaşlar bu arazi test çalışmasıdır. Nasıl çalıştığını, nasıl yapıldığını bilmeyen arkadaşlar var. Kullanmasını bilmiyor. Onları göstermek için yapıyoruz. Elinizi düz tutuyorsunuz böyle. Eliniz böyle değil yani. Böyle. Bu şekilde tutuyorsunuz. Buradan ortaya geliyorsunuz. Bak üç tanesi. Tekrar geri gidiyoruz. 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 Bakın e, buldu. Bu şekilde altına bulduğu zaman kendi etrafında döner. Kazı kazı bir bakalım. Dedektör almanıza gerek yok arkadaşlar. Bakın pinpoint'e bulacağız şimdi. Sesli alalım. Bakın bu şekilde ses veriyor. Ufacık pinpointler beş on santimden zor çalıyor. Bu otuz beş kırk santimden rahatlıkla çalıyor. Kampanyada beş yüz lira. Tut pinpoint'i. Evet, gümüşü de gösterdi. Güzel bir cihazdır. Platus diye geçiyor. Şimdi reklamını yapalım tekrardan, bunu gösterelim arkadaşlar. Güzel bir cihaz. Bunu e, Azerbaycan'dan tut, İran, Arap ülkeleri, e, Tayvan, Hindistan. Aynı zamanda Hindistan'ın su olmadığından dolayı doğru dürüst kuyu suyu, bu tip şeyleri cihazı biz onlara gönderiyoruz. İki, iki antenlidir. Antenlerden derinlik alabiliyorsunuz.
Bu şekilde yaptığın zaman iki buçuk metre. Biraz açarsan bu beş metre. dokuz volt bataryayla çalışıyor. Elçik sökülüyor. Antenler sökülüyor. Golden Dream G D iki bin on beş. Golden Dream G D iki bin on beş dijital. dört program. Altın, gümüş, boşluk, su. Buradan düğmeyi açtın. Programa bastın. Enter girişe bastın. Kolay, basit. Güzel bir cihazdır. Ee, iyi bir cihazdır. Golden G D iki bin on beş Neo G. Neo demek yeni bir model. Güzel bir cihaz. yüzde seksen cihazdır. yüzde yirmi de kendiniz kullanmanıza bağlı. Güzel kullanırsınız cihaz bulur. Ama kullanamazsınız cihaz ne yapsın? Araba gibi. Arabayı kullanamazsan duvara vurursun. Kullanırsan E beşte gidersin. Bu kadar basit. Hedef Dedektör İstanbul. Size iyi günler dileriz.